Ya bu hareket ordusu, hareket ordusu çok konuşuluyor. Bu ordunun temelinde ne, hangi saik vardır ve Atatürk'ün buradaki fonksiyonu nedir?
Düzenli bir ordudur bu. Yok, fonksiyonu önemlidir.
Önemli midir, değil midir?
Kurmay başkanıdır.
Şimdi Murat, Murat Bardakçı diyor ki değildir diyor.
Bir, onu askeri tarihçi olarak bakması lazım. Kurmay başkanı.
Yüzbaşıdan kurmay başkanı mı olur diyor.
Kurmay baş olur. Kurmay yüzbaşıdan kurmay başkanı olur. Yani unutmayın, bak Ali Fuat Erdem'i oku, çok erken kurmay başkanı olmuş. Ve İstiklal Harbi'ne katılmadığı halde hasta, çünkü İstanbul'da adı öyle. Ee, İsmet Paşa onu harcamadı ve sonunda Korgeneralliğe kadar terfi etti gene Cumhuriyet devrinde de. İyi kurmay başkanı yüzbaşıdan da olur, illa rütbeyle değil. Bu çok önemli. Yani affedersin şimdi orada e, Bronsart von Schellendorf, Osmanlı ordularının genelkurmay başkanı, Alman. Alman olması şart çünkü besleniyorsun adamlardan.
Ona gidiyor.
Başkumandan vekil ama o vekil asilin yetkileri. Arkadan Schellendorf. Schellendorf'tan sonra gelen adam İsmet. Yarbay o zaman.
Yarbay.
Ee, bu bakımdan şeyi yüzbaşıdan o kurmay başkanı mı olur? Olur. E, bu ordunun noksanı başka bir şeydir. Burada düzenli asker beşte iki. Beşte iki. İşte Hüseyin Hilmi Paşa var. E, Hareket Ordusu Komutanı.
Komutanı.
İşte Mustafa Kemal Bey var. Kurmay Başkanı.
Başkanı.
Başkaları da var. Ama burada düzenli asker beşte iki ve bu ordu mordu da değil bu tam. Burada bir sürü Arnavut çeteciler bilmem neler falan var. Yani bu böyle garip bir ordu.
Düzmece bir ordu yani.
Evet, oradaki toplama yani entüzyazm. Ve bunlar geldikten sonra Mahmut Şevket Paşa'yı çağırıyorlar. Niye onu çağırıyorlar onu da bilmiyorum.
Niye? Bilmiyorum.
Çünkü Mahmut Şevket Paşa Balkan Savaşı'nda verilen mevkiyi beğenmeyip istifa eden biri. Yani böyle bir adamın Divanı Harbe verilmesinden vazgeçtik ama en azından çok makbul olmaması gerekir. Yani e, haklı olsa bile. Niye? O, onu anlamıyorum, bilmiyorum açıkçası ama şimdi bu çok ilginç bir şey. Bu ordu ilginç. Bu orduyu düzenli bir ordu dağıtabilir. Dağıtabilir. Muhtemelen başkentteki kıtalar bunu yapardı. Yani ikinci ordu, birinci ordu oluyor. Onlar yapabilirdi bunu. Fakat bunu, bu emri almadılar.
İsteyenleri olduğu halde padişah verecekti, verilmedi bu.
O emir yetkisi kimdeydi? Padişah'ta.
Ve böyle bir şey olmadı. Demek ki ortalık kan gölüne dönmedi o anlamda. Çünkü ayaklananlar avcı kıtaatı diyoruz ama en çok çavuş adamların rütbeleri. Başlarında subay yok ve subay öldürüyorlar. Harbiye talebesi öldürüyorlar. Mektepli misin, alaylı mısın işte meşhur fıkra, fıkralar var. Ve e, mesela o devirde Said-i Nursi karşı bunlara. Çünkü diyor modern ordu diyor, evet modern ordu diyor, böyle diyor fenle askeriye dayanır, onu da mektepliler bilir, siz olmazsınız diyor.
Yani isyancılara karşı.
Yani
Yani gerici isyana Said Nursi karşı çıkıyor.
karşı, karşı çünkü onun için bu Vahdet dergi ve Derviş Vahdeti gibi Britanya parlamentarizmi falan değil, başka bir şey önemli.
Enteresan.
Ve o diyor ki modern orduyu bu şekilde bitiren adamlarla işimiz olmaz diyor. Çok enteresandır bu. O.
Peki Said Nursi'nin o zaman bir çok etkisi var mı?
Onu bilemiyorum ama zannetmiyorum.
Ben de zannediyorum.
Ama yani böyle bir tavrı var. Var tabii, kendine göre adamları var. Yani İstanbul'da o da bir şeyler etki toplamış. Bunlar mesela ilginç şeyler. Niçin Sultan Hamid orada böyle bir şey yapmıyor? Bu çok enteresan. Bıkkın artık çünkü. Yani iş oluna var.
Bıkkınlıktan mı yoksa isyancıların doğru iş yapmadığını o farkında mı o da?
E yani onlarla iş yapamayacak, onları yanına alamayacak. Ordunun müdahalesi meselesi ne olacak belli değil. Gelenler ne? O da belli değil. Gelenlerin değerlendirmesini de iyi yapamıyor demek ki. Ama sonunda çıkıyor ki ortaya, bu ordu bir entüziyazm ordusu, bir heyecanla çıkan bir şey, hareket ordusu. İçinde son derece kıymetli efrat var, kıymetli komutanlar da var ama yani çoğunluğu itibariyle de bunlar bildiğimiz düzenli asker değil, evet.
Anlar var. Yani çeteciler de var, çapulcular da var.